Buluşma noktası diye tabir ediyoruz İstanbul'u. Medeniyetlerin buluşma noktasının olduğu İstanbul'da bugün bu şekilde bir kanalizasyon sistemi var. Tasvip edilmeyecek, çağdaş kentleşmeye uygun olmayan, çağdaş yaşama uygun olmayan, hijyenik şartlara uymayan bir kanalizasyon sistemi. İşte gördüğünüz gibi.
Bu kişi eve evine geçiyor. Buradan bunun üzerinden evine geçiyor.
Burada da gördüğünüz gibi kanalizasyon sisteminden akan atık suyu, çevreye zarar veren, sıcak havalarda etrafa mikrop saçan, mikropların üremesine müsait olan bir hal. Gördüğünüz gibi. İşte yine
Şeyi.
buraya aşağı ve tabii ki bu tarafa akıyor. Kanalizasyon. Çocuk yazın sokakta oynayamamak. Oynayanlar, işte çocuklar biliyorsunuz, oyunu severler, top oynuyor, e, top ıslanıyor. Kanalizasyon suyuyla ıslanmış olan topu tutuyor. Yani çocuklarda pek yıkama alışkanlığı olmadığı için elini ağzına yüzüne sürüyor, mikrop kapıyor. Mikrop kapma neticesinde de hasta olmaları kolaylaşıyor ve hasta oluyorlar.
Alo. Bak şu an meşgul başkan da basın açıklaması yapıyor.
Malumunuz, işte siz de görüyorsunuz, burada oturan mahalle sakinlerimizden bir vatandaşımızın
Kardeşler. Ha, yapıyor. Geliyor musunuz? Geliyor musunuz?
Hı.
çocuğu lösemi hastası olmuş.
Kendisi de şu anda burada.
Burada başkanım.
Ay canım benim.
İşte bu çocuk burada.
Bu çocuk canı çok mücadele, çok uğraştı. Ama ya şimdi bakın şafak şafak gelin.
Pardon. Seni ünlü yapacağız.
Heh.
<laughs> Samet.
Gel yanıma. Gel.
Ama bekledik bekledik bakın. Bir saniye.
Samet değil mi ismi? Samet.
Samet. Bir saniye, bir saniye.
Evet, Samet nasılsın, iyi misin şimdi?
Yılmaz.
İyileşecek inşallah.
Eda Hanım'la bir
İnşallah
Daha iyi
görüşür müsün?
daha iyi olacak.
olacak.
E, top oynamayı, oyun oynamayı
Eda Hanım'la.
Buyurun Eda Hanım.
seviyorsun. Genelde bu sokakta oynuyorsun.
Alo.
Yukarıda oynuyorsunuz.
Buyurun.
E, top oynuyorsunuz. E, düşüyorsunuz, kalkıyorsunuz. Elinizi şöyle bir süpürüp devam ediyorsunuz. E, çocuklar böyle pek fazla el yıkamayı sevmezler. E, ağzına sürer, yüzüne sürer. Mikrop kapar. Bu mikrop kapmaların neticesinde e, çocuğun ve bunun gibilerin e, hastalanmalarının e, etkisi olduğunu düşünüyorum. E, değişik türde hastalıklar, salgın hastalıklar bu tür e, ortamları severler.
Bir dakika ben
Biz bu aksaklıkların e, Beykoz Belediyemiz tarafından giderilmesine, burada yaşayan insanlarımıza e, çağdaş hizmetlerin e, sunulmasını arz ve talep ediyoruz.
beşe girin.
Tabii burada vatandaşlarımız şikayetleri de var.
on bir yaşında.
İşte gördüğünüz gibi Yukarıdaki evler mevcut ilkel dediğimiz kanalizasyon şebekesine bağlamışlar bir şekilde. Ama o da ileride e, ormana akıyor.
O da ormana akıyor. Önü açık.
Yani açığa akıyor. O da çözüm değil.
Ne oldu, ne oldu?
İşin diğer e, garip tarafı, mevcut e, isale hattının altında kalan, alçağında kalan işte konutlar var burada.
Efendim? Başkanın telefonu sende mi?
Bunlar da çözümü evlerinin bahçelerine foseptik çukuru e, oluşturarak e, gidermeye çalışıyorlar. Belli bir süre sonra da bu çukurlar dolduktan sonra taşıyor bahçede. Yine etrafa e, koku, hoş olmayan kokular e, saçıyor. İnsanlarımız burada rahatsız olduklarını ifade ediyorlar.
Hı hı.
E, yaz geldiği zaman tabii bu ortam kuruyor, sular kuruyor.
Tamam.
Toz şeklinde evlerin e, kapılarından ve pencerelerinden içeriye girmekte.
Ben.
Netice itibariyle de insanların, insanlarımıza solunum yoluyla beraber e, hastalanmalarına sebep oluyorlar. E, biz Beykoz'umuzun belli güzergahlarının güzelleştirilmesini değil, Beykoz'umuzun e, her metrekaresinin e, hizmet alan, diğer yerlerdeki kadar hizmet almasını istiyoruz. Bu da belediyenin vazifesidir, belediyenin görevidir. Belediyenin görevleri saymakla bitmez. Esas birkaç maddesi vardır. Bunlar olmazsa olmazlardır. Doğumumuzdan e, mezara girene kadar, girmemize kadar belediye hizmetlerinin e, tarafımıza, insanlarımıza sunulması gerekiyor. Belediyecilik böyle bir şeydir. E, İnşallah mevcut belediyemiz bu aksaklıkları giderir. Gidermezlerse biz e, önümüzdeki dönem yapılacak yerel seçimlere sıkı bir şekilde hazırlanıyoruz. Ee, İnşallah bize nasip edecek, nasip edecek diyorum çünkü bu konuda da iddialıyız. Ee, önümüzdeki dönem seçimlerde biz bir takım işaretleri alıyoruz. Bize haberler geliyor, takip ediliyoruz. Ee, çalışmalarımız e, iktidar tarafından takip edilmekte. Ee, kendileri bizatihi yakın görüştüklerim var. İfadeleri şudur. Abi iyi gidiyorsunuz. Ee, sizi takdirle takip ediyoruz şeklinde ifadeler kullanmaktadırlar. Bu da bizi umutlandırmaktadır. Şimdi devam edelim.
Başkanım bunlar yani belediyenin yapması, bu da halkın cebine çıkan para bu künker.
Tabii halkın halkın paralarıyla, kendi
Bu künker de belediyenin cebine çıkan.
Kendi imkanlarımızla yapıldı.
imkanlarıyla oluşturduğu bir, e, tabii
Tabii.
Hmm, para mı topladınız?
belediyenin değil.
Evet.
Bir de buradan aşağı bir böyle bir yol açıp da bir kül döşeme olayı olabilir mi? Onu da tam geçen söylüyordu yani.
Onu da dile getirdik ama yine de orman müsaade edilmiyor dedi.
Şimdi
Yok bahane buldu, yine yapamadı.
Yangın yolu isteyip de yangın yolu verirlerse başka e, Söylediler.
Başkanım bu o...
Eğer yangın yolu alırsak
Başkanım zaten e, şimdi bak İSKİ'nin adamları geldiği zaman diyor ki buradan diyor bana diyor yangın yolunu versinler. Ben buradan dedi iki günde dedi Gölbahçe'ye bu yolu indireceğim diyor. Bana buradan yangın yolunu versin, ben bunu İSKİ'nin adamları geldi buraya. Ama dedi şu anda elimiz kolumuz bağlı, bize orman bir şey yaptırmıyor diyor. Bunu söylüyor. İSKİ de böyle söylüyor. İGDAŞ da bunu böyle söylüyor. Artık
beyaz masada böyle söylüyor.
yani yine Allah Beykoz Belediyesi'nin biz kapılarını aşındırdık gide gele gide. Ama bir sonuç yok.
Peki ormanla ilişki içerisindedirler herhalde belediye. Size bu konuda bir şey söylemediler mi? Yani vatandaşın mağdur olduğu bir yerde orman
Diyor ki ne? Her an diyor bekliyoruz. Çözüm, çözüm, çözüm. Halen de artık ne kadar çözüm olacak bilmiyoruz.
seksenden bu yana çözüm aynı ya. Bunların koalisyon yok.
seksenden.
Bunlar iktidar da bunlar, her şey bunlar kendileri. Bunlar hiçbir koalisyon yok. Ama bin dokuz yüz ben seksenden beri buradayım. Aynı şeyi söylüyor. Bir gün, iki gün, üç gün, altı ay. otuz senedir bu altı ay bitmedi.
Sizin adınız ne pardon?
Refik Soysal.
Refik Soysal.
İnelim mi?
Buyurun başkanım. Tabii başkanım buyurun.
Orada foseptik var mı?
Var, var. Açtık şimdi.
Gördüğünüz gibi bir ilkellik söz konusu.
Dolmuş.
Dolmuş. Vatandaş burada ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette. İmkansızlıklar içerisinde kıvranıyor. Malumunuz olduğu üzere. Kapat.
Başkanım bir aşağıda daha var.
Buraya bir saç veya yaparsanız buna.
Hayır, oraya daha başka bir şey.
Çocuk daha düşmesin. Bir de o bak yağmurda düşebilir.
Kadir, bu ev bu şey yapsın.
Şimdi tamam. Söyleyeceğim.
Beton kapak yap, etrafını betonla.
Yani bu, buna düzgün bir beton
Çünkü eskiden telefon çektirdiğimiz için onu o şekilde düşürmüşler.
Kaza olmadan yapmayacak. Ablam da buradaydı. Asiye. Bir de buradaydı. Asiye dedim bak. Al dedim dikkat et.
Şimdi başkanım şurada bir tane daha foseptik çukuru var. Oradan su akmaya başladı. Akıyor.
Bu suların hepsi foseptik.
Evet. Akan sular.
Yosun Evet, atık su olduğu belli.
Tabii tarım alanında akıyor.
Galiba yazın tarım alanı kanser oldu diyor.
Sayın Başkanım, bakın. Şu pisliği görüyorsunuz.
Ben oraya geçeyim.
Buyurun başkanım.
Şuradan geçeyim, şuradan.
Bakın başkanım. Evet. Başkanım şurada bir akan şey var. Tamam. Burada tarım alanına gidiyor. Pislik içinde.
Başkanım bakabilirsiniz.
Başkanım pislik içinde.
Yılmaz Bey, benim önüme geçer misiniz? <laughs> Çok hızlı gitmeyin. Her an omzunuza tutunabilirim.
Sadece o değil. Yok arıyor. Evi de.